Belâ dildendir, ol dildâr elinden dâdımız yoktur. Gönüldendir şikayet, kimseden feryadımız yoktur. Bugün divan şiirinin en güzel beyitlerinden biri. Çok önemli bir şahsiyetten, çok önemli bir tasavvufi şahsiyetten. Divane Mehmed Çelebi'den, Sultan Divani Hazretlerinden. Afyon'da Karahisar Mevlevi Hanesi Şeyhi Divane Mehmed Çelebi. Tabi Sultan Divani olarak da anılıyor Sultan Divani Hazretleri. Ve Semai mahlasında kullanıyor şiirlerinde. Semai mahlasını kullanıyor. Dolayısıyla Semai ve Sultan Divani olarak da karşımıza çıkabilir Divane Mehmed Çelebi. Ve onun en güzel, en bilinen beyti, yani sadece onun değil Türk şiirinin en güzel beyitlerinden biri. Belâ dildendir, ol dildâr elinden dâdımız yoktur. Gönüldendir şikayet, kimseden feryadımız yoktur. Belâ dildendir, belâ gönüldendir, dil gönül demek. Ol dildâr elinden dâdımız yoktur. O gönlün bağlı olduğu sevgilinin elinden bir sızlanmamız, bir şikayetimiz yoktur. Gönüldendir şikayet, kimseden feryadımız yoktur. Başka kimseden feryadımız yoktur. Şikayetimiz ancak gönüldendir. Belâ kelimesiyle başlayalım. Hatta B harfiyle başlayalım. Beyit B harfiyle başlamış. Bir Mevlevi Şeyhi Divane Mehmed Çelebi Hazretleri B harfiyle başlamış. Herhalde burada Mesnevi'nin de B harfiyle başlamasıyla belki Beyt'in de B harfiyle başlamasını örtüştürebiliriz. Dolayısıyla Beyt Besmele'nin B'si ile başlamış. Tıpkı Mesnevi'nin Bişnev ile başladığı gibi bu da B harfiyle başlamış. Bu da bir nevi Besmele. Belâ sözü, evet, belâ, kaza, belâ, dert anlamı olduğu gibi aslında kalu belaya götürür bizi bir tasavvufi şiirde. Yani Allah'ın ruhları yaratıp onlara Lestu bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorduğu Araf suresinde anlatılan o hadiseye götürür. Ruhların da ki divan şiirinde bu bezmi ezel, bezmi elest, elestü bir Rabbikim sorusundan ayette geçen o soruya ithafen bezmi elest veya bezmi ezel diye çok kez anılır. Ve Allah'ın ilk kez bizlerle muhatap olduğu, sevgiliyle ilk kez konuşulan meclistir. Dolayısıyla aşkın da başladığı meclistir. İlahi aşkın ve aşkın gerçek manasıyla yaşandığı, başladığı meclistir. Bela, bela sözünden beri aşıklar kendinden geçmiş aşkla sarhoştur. Bela sözü, işte bu bela sözü gönüldendir, gönülden söylenmiştir. Gönülden hakka ram olunarak aşkla, şevkle söylenmiştir. Yoksa o sevgiliden şikayet söz konusu olur mu? Biz onun bize her türlü lütfunu ve görünürde olan cefasını, gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana safa, lütfunda hoş, kahrında hoş demiş. Biz böyle kimseleriz. Dolayısıyla bela sözümüz, kalu belada ben sizin Rabbiniz değil miyim sözüme karşılık bela, evet sen bizim Rabbimizsin sözümüz gönüldendir. O sevgiliden asla bir sızlanmamız yok. Ve tabii gönül aşkla çeşitli hallere, çeşitli dertlere, çeşitli belalara düşüyor. Belayı bu kez dert bela anlamında alırsak da, kez şikayetimiz varsa da gönüldendir. Gönül bazen vahdete ayna olması gereken gönül dünyada bazen bu yolculuk içinde çeşitli çilelere maruz kalacağı gibi bazen kesrete düşebilir. Bazen o tertemiz gönül yeri gelir kederle birazcık bulanır. Ama elbette bu bulanmalar da aşık için sevgiliye yöneldikçe tekrar arınmaları, aşkta da daha da derinleşmeleri getirir. İşte bizim şikayetimiz de gönüldendir. Başka kimseden feryadımız yoktur. Evet. Gönüldendir şikayet, kimseden feryadımız yoktur. En güzel mısralardan biri gerçekten. Ve bela dildendir ol dildar elinden dadımız yoktur derken D seslerinin yumuşak tonuyla, yumuşak vuruşlarıyla harika bir aliterasyon ve o gönle vurulan yumuşak tokmaklar adeta bela dildendir ol dildar elinden dadımız yoktur. Gönüldendir şikayet kimseden feryadımız yoktur. İlk mısrada dildendir de 2, yine dil dar derken 2 4, elinden 5, dadımız 7, yoktur 8 D sesi var. İkinci mısrada gönüldendir kimseden 2, feryadımız 3, yoktur 4. 8 artı 4 12 D sesiyle gerçekten şiirin ahengi de harika, anlam dünyası gibi.
Ve dolayısıyla bu ritmik bir böyle gönülden tatlı bir şikayet. Gönül ne kadar tatlıysa bu şikayet de o kadar tatlı. Aslında aşıkların bu şikayeti de aşk derdiyle hoş olan aşıkların aşktaki adeta naz niyazları bağlamında çok hoş latifeler, çok hoş latifeler, çok hoş anlar. Divane Mehmed Çelebi de böyle hoş bir anı terennüm etmiş. Bu beyit tabi kaynaklarda bazen Divane Mehmed Çelebi'ye, bazen Nev'iye 16. yüzyılın sonlarında vefat etmiş. Nev'iye ithaf edilir. 1540'larda Divane Mehmed Çelebi'nin vefat etmiş olması muhtemel. Nev'i ise 1599'da vefat etti. Yani tabi aynı dönemi de idrak ettikleri olmuştur ama Divane Mehmed Çelebi vefat ettiğinde Nev'i belki 20 yaşında ya var ya yoktu. Tabi Divane Mehmed Çelebi'nin bu beytin geçtiği bir müseddesi var. Nev'i'nin de bu beyitle başlayan bir gazeli var. Ben öyle tahmin ediyorum ki Divane Mehmed Çelebi'ye ait olan bu beyti Nev'i iktibas suretiyle tazmin eyledi. Ancak bu tazmin Nev'i'nin bir şiiri olarak düşünülüp muhtemel ki zaman zaman ona atfedildi ama Divane Mehmed Çelebi'nin o uzun müseddesinde bu beytin her seferinde tekrar ettiğini de düşünecek olursak ve yaş itibarıyla da Divane Mehmed Çelebi'nin daha önce geldiğini, her ne kadar aynı döneminde kısa süre idrak etseler de bunun vefatında Nev'i'nin de henüz çok genç olduğunu düşünürsek beytin Divane Mehmed Çelebi'ye ait olduğunu ben açıkçası öyle tahmin ettim. Gerçekten beyit çok güzel. Yani Divane Mehmed Çelebi'nin beyti olarak görebiliriz bunu. Ve Nev'i de gerçekten gazelini çok güzel söylemiştir. Yani iktibas yoluyla bu beyti, bu şiiri tazmin ederek tıpkı hayalinin aşk bir şem'i ilahidir benem pervanesi, şevk bir zencirdir gönlüm onun divanesi beytine 200 yıl sonra kendisinden Şeyh Galip'in söylediği, <clears throat> yani o beyti alarak onu iktibas ederek, onu tazmin ederek söylediği iki güzel şiir gibi. Bunu da anlaşılıyor ki Nev'i muhtemelen iktibas eyledi ve bu belki divan nüshalarında, elimizdeki nüshalarda bu kayıt silindiği için de olabilir. Şu an böyle bir karışıklık var ama beytin Divane Mehmed Çelebi'ye ait olduğunu da gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Belâ dildendir, ol dildâr elinden dâdımız yoktur. Gönüldendir şikayeti, kimseden feryadımız yok. Tabi bu beyt her türlü çok güzel, çok güzel. Ve Nev'i'yi de yine tabii onun çok güzel bir iktibasla tazminini yaptığı için rahmetle analım ama Divane Mehmed Çelebi'yi büyük rahmetle, saygıyla yine analım. Tabii Divane Mehmed Çelebi'nin benim için yani daha yakından tanımamı sağlayan Muğla'da yaşadığım için Muğlalı Şahidi İbrahim Dede oldu. Onun hayatını araştırırken onu en çok etkileyen isimlerden birinin de Divane Mehmed Çelebi olduğunu gördüm. Divane Mehmed Çelebi Hazretleri, Sultan Divane Hazretleri, Şahidi İbrahim Dede'nin de, Muğlalı Şahidi'nin de şeyhi aynı zamanda. Şahidi Şeyhi'nin yanında epey kalmış, onun hizmetinde bulunmuş bir isim. Dolayısıyla yani bu insanların güzel insanlar. Gerçekten ben Şahidi'yi her zaman Muğla'da makamını ziyaret ettiğimde çok güzel şeyler hissederim. Bu insanlar sükutlarıyla da halleriyle çok şey anlatan insanlar. Sözleri de öyle. Divane Mehmed Çelebi'nin bu enfes şiiri müseddes ve bu müseddesin altılı, yani müseddes altılı bentlerle yazılıyor, söyleniyor. Ve her altılının son iki mısrağı bu beytten oluşuyor müseddesinde. Toplamda 5 bent var ama ben giriş bendini okuyayım en azından. <clears throat> Bihamdillah ki yine B ile başlamış bakın şiire. Yani bihamdillah diye, Allah'a hamdolsun diye hem Allah'ı zikrederek hem de Besmele'nin B'sini Mevlana'nın Mesnevisindeki gibi B harfiyle başlamış bir Mevlevi şair olarak da bu inceliği, Üstadı Hazreti Pir Mevlana Celaleddin Rumi'yi takipteki bu inceliği de ayrıca kayda değer ve besmele çekmek, Allah'ı anarak başlamaktaki bu inceliği de ayrıca dikkat eder. Bu beyt olduğu gibi şiirin tamamı da B ile, şiirin yani müseddesine de altılı şiirine de B ile başlamış. Bihamdillah ki binam nişanız adımız yoktur. Allah hamdolsun ki namsız ve nişansızız, adımız yoktur. Bihamdillah ki binam nişanız adımız yoktur. Dili viranımızdan özge bir abadımız yoktur. Ezelden mazharı aşkız, bizim icadımız yoktur. Elemler cümle bizdendir, ana isnadımız yoktur. Belâ dildendir, ol dildâr elinden dadımız yoktur. Gönüldendir şikayet, kimseden feryadım. Allah hamdolsun ki biz namsız ve nişansız, adsız sansız, sadece onun bildiği aşıklarız ki adımız yoktur.
Viran gönlümüzden başka, dili viranımızdan başka özge abadımız yoktur. Viran gönlümüzden başka mamur bir yerimiz yoktur. Evet, bir mamur yerimiz var, abad olmuş, temelleri inşa edilmiş, çok mamur bir yerimiz var. O da bizim şu viran gönlümüz. O viranla abatlık arasındaki müthiş tezat. İşte viran gönüllerde aşk hazinesi olduğu için, ortaya çıktığı için aslında onlar abattır. Ezelden mazharı aşkız, bizim icadımız yoktur. Biz aşka ezelden mazharız. Bu nimete ezelden sahibiz. O bela sözünü söylediğimizden beri sahibiz. Bizim icat ettiğimiz bir şey değil. Allah'ın lütfu tamamen. Allah'ın kalplerimize ezelden koyduğu bir güzellik. Bizim icadımız yoktur bu konuda. Elemler cümle bizdendir, ana isnadımız yoktur. Ve bu elemler, bu dertler cümle bizdendir. Onu hakka isnat etmeyiz. İyilik, her şey, güzel şey ondandır. Başımıza bir şey geliyorsa da tabi her şey kader, hayır şer ondandır, ancak ona isnat etmemekteki incelik, o da ayrı bir şey. Esasen tabi ona derken aşka da söyle diyor olabilir aynı şekilde. Elemler cümle bizdendir, aşktan değil. Aşk yolunda dertlere düştüysek bu bizim anlayışsızlığımızdan. Aşıkta keder neyler, gam halkı cihanındır, koyma kadeh elden söz pir muganındır diyecek 250 yıl sonra da başka bir büyük Mevlevi Şeyhi Galip'te de. Ve sonra bağlayacak elemler cümle bizdendir, ona isnat etmiyoruz, ona dayandırmıyoruz. Bela gönüldendir, dildendir, ol dildar elinden dadımız yoktur. Gönüldendir şikayet, kimseden feryadımız yoktur. Bela gönüldendir, o gönlümüzün bağlı olduğu sevgiliden bir şikayetimiz söz konusu değil haşa. Gönüldendir şikayet, kimseden feryadımız yoktur. Müthiş bir beyit, harika bir müseddes. Gerçekten. İsterseniz son bendini de okuyayım. Geh olur vuslatı yad eyleriz, firkatte handanız. <clears throat> Geh olur vuslatı yad eyleriz, firkatte handanız. Geh olur firkati yad eyleriz, vuslatta giryanız. Gehi evkar aşkız, gah mestiz, gah hayranız. Semai gibi gahi müptelayı derdi hicranız. Bela dildendir, ol dildar elinden dadımız yoktur. Gönüldendir şikayet, kimseden feryadımız yoktur. Evet, uzun bir mücevher beyitler yayını oldu. Nasip olur, isterim, gönül ister yani inşallah. Bu şiiri ayrıca ayrı bir videoda baştan sona okumak isterim. O da nasip diyelim. Hayırlısı inşallah. Ve çok güzel bir beyit. Gerçekten ben konuşurken tadına doyamadım. O yüzden böyle uzadı. Umarım sizler de çok sevmişsinizdir. Divane Mehmed Çelebi Hazretlerine, Sultan Divane Hazretlerine Semai mahlasını kullanan Bu büyük veliye bu güzel güzel şiirini, güzel sözünü ve manevi havasını bu gök kubbeye salmış. Gönlündeki ilhamı salmış, bir hoş sadayı bize bırakmış, bir hoş gönlünü bize emanet etmiş, armağan etmiş. Daha doğrusu kendi icadı da değil, Hakk'ın ona verdiğini bize aktaran bu güzel insana da Allah'tan rahmet dileyelim efendim. Hoşça bakın zatınıza, Allah'a emanet olunuz. Selametle.